eski klasik kapakları yeni arabalara uygulamak. O yüzden bir nevi eklemeler yapmamız gerekiyor. Bu arabalara uygulamak için. Şu anda yapmış olduğumuzda zaten o eklemelerin çalışmaları. Bu işe başlamamız 1980 senesinde okulu bırakarak bu şey yaptı, okuldaki o dönemlerde okulların çok alışık olması ve şey olmasından dolayı yakınımızda olan bir böyle bu işlerle uğraşan bir atölyeye iş çırak olarak başladık. Bu dönemde işte biraz da hoşumuza gitti. Tabi şey olarak bu iş biraz zevkli işti. Diğer işlere nazaran daha kolay daha bir şeydi. Yaptığın iş güzelleştiriyor gibi. Bir işi yaptıkça daha hoşunuza daha rahat oluyor. O öyle başladık. O dönemlerden işte bir böylece bir 10 sene 90 senesine kadar tabi çalışarak, eğitim olarak görerek öğrendik. Ondan sonra 92 senesinde kendi iş yerimize baş, açtık bu işi daha geliştirdik tabi. İlk dönemlerdeki sistemle tabi araçların değişmesi şeylerinden dolayı ikinci dönemde işler daha değişti tabi. O günün şartlarına göre daha geliştirdik. Böylece devam ettik. Bu işe başlamamız bir yerde bu şekilde oldu. Şu anda da yaptığımız işler bir nevi antika ile yani antika dönem araçlarla yeni dönem araçların versiyonu birbirine katarak bir karmaşık yapıyoruz. Yani bize gelen insanlar simetri hastası, hep böyle meraklı, titiz, yani arabasına evinde daha çok bakan, evine o kadar hizmet etmeyen insanlar böylece. O kadar ki arabasını seviyor, seviyor. Devamlı yağmur yağsa bile illa ki yıkarlar, temizlerler. Arabaya binerken daha dikkatli olurlar. Ben bu evi 23 yaşında tutuldum. Servis işi yapıyorum. Öğrenci servis çekiyordum o zaman. Ee, bir arkadaşımın tavsiyesiyle başladım. Hani güzel dedi, boşa para harcamıyorsun, işte e, avutsu işlere girişmiyorsun. Hevesli bir iş, temiz bir iş. E, Araba güzel oldu mu? Hep temiz oluyorsun. E, i̇şine odaklanıyorsun. Mesleğimize aşık insanız. E, arabamızı da seviyoruz. Etiketçi de güzel bir iş. Güzel bir iş yani herkese tavsiye edebiliriz. Etiketçilik bir tutku, bir hastalık, bir fenomenlik diyelim. ayrı bir hastalıktır. İnsanlar bunlardan haz duyar. Yani arabasına bir iki arma takıp veya bir aksesuar koyduğu zaman o arabanın içinde mutlu yaşar. Zaten etiketçilik, aksesuarcılık ayrı bir hazdır. Arabacılar zaten arabasıyla akşama kadar aşırı olduğu için, arabanın içinde olduğu için, arabacısıyla devamlı meşgul olduğu için, arabasına yaptığı birkaç değişiklik, birkaç aksesuar onun arabada daha dikkatli kullanmasını, arabasına daha bir özen göstermesini sağlar. Arabasına daha bir ehemmiyet verir, daha bir temiz tutar. Yani yaptığı şeylerden mutluluk duyarlar. Etiketçilik böyle bir hastalıktır. Hiçbir zamanda sonu yoktur. Artısı vardır, eksisi yoktur. Kim insanlar da bu etiketçiliğe bağlandığı zaman kötü şeylerden kendini çeker yani ne diyeyim isimde söylemeyeyim kötü şeyler bu tür şeyleri de kullanmazlar bundan dolayı buna merak sardıkları için varsa yoksa arabasıdır varsa yoksa aksesuardır varsa yoksa malzemesidir yaptıkları işlerde ucuz şeyler değil. Çünkü hepsi kullandıkları malzemeler 1954'lerin, 1960'ların kapaklarını kullanıyorlar. Ona göre kullandıkları arma aksesuarları desen yine öyle eski aksesuarlar. O dönemde olduğu için hem yaptığı şey pahalı ve şey olmasından dolayı aşırı derece dikkat edip aşırı derece temizliğine de dikkat ediyorlar. Yani o dönemdeki malzemeleri korumak, saklamak o insanların titizliğinden, temizliğinden ileri geliyor şey olarak. Şimdi bizim bu aksesuar camisinde bazı garip hikayelerimiz, bazı günüç hikayelerimiz de var. Birisini anlatayım size. Zaten bu arkadaşların lakapları da vardır. Yani yaptıkları işle ilgili veya meraklı oldukları şeyle ilgili. Nikaraj Osman diye bir arkadaşımız var. Bu arkadaşımız Sefaköy cemaatinden. Bu arkadaşımız öyle meraklıdır ki arabanın yani temizlikte çok hassastır. Çamurluk işleri dahi her zaman tertemizdir. Yani bir damla bir çamur zerresi bulamazsın. Bir gün bu arabayı temizliyor. Ee, servise gidiyor. Servis çeker bu arada. ve şofördür. Kendi arabası değil. Yolda devam ediyor. Tabii yaz günü hava kuru ama bir yerde su akar. Orada çamur veya su bir şey görsün. Sokak değiştirdiği çok olmuştur. Daha sonra bir gün yine yola çıkıyor. Aynı şekilde arabası yine tertemiz. Tabi yola gidiyor. Bir su önünden su bir ikincisi su oluyor yolda. Ama bu artık kaçacak bir yeri yok. Trafikte kalıyor. Yani başka bir sokağa girme imkanı da yok. Bakıyor ki olmuyor. Arabanın el frenini çekiyor. İniyor aşağıya. Arabada çekçek çek varmış. Çekçeği alıyor. Yoldaki suyu kenara süpüyor, süpürüyor. Suyu kur orada kuruttuktan sonra tabi arkada trafik onu hiçbir zaman du duymuyor bile o yolu süpürüyor ondan sonra yol kurudu devam ediyor. Çetecik deyince şimdi öyle bizim müşterilerimiz var ki kendi yapıcı yaptıracağı için şablonunu çıkartır getirir buraya işaretler. Sen onu kesinlikle bir milim onun işaretlerinden dışarı kayamazsın. Bir de aynı işleri yaptığı zaman parçayı kestirir, hazırlatır. Arabaya takarken dahi gider. Hem önden hem arkadan yandan bakar. Okey verdikten sonra videoya atabiliyorsun. Bu şekilde müşteriler yani bunlar böyle titiz insanlar. Ben bu işe şöyle başladım. Ben küçük yaşlardayken işte daha bir ikinci sınıfa giderken hafta sonları babamla birlikte iş yerine geliyordum. Merakım vardı zaten böyle arabalara olsun, aksesuarları olsun. Aslında küçüklükten gelen babadan kalma bize miras gibi bir şey bu. Bir araç gelirdi mesela, paçalıkları değişecek. Ben hemen gider takımları alır, direkt arabanın altına yatıp daha o küçücük bir elli, bir otuz boyumla arabanın altına yatıp o paspasları sökerdim. Askerlikten sonra bir işe ihtiyacım oldu. Çok düşündüm, Başkellere de baktım, Başkellere de gittim ama babam mesleğini devam ettirebilecek benden sonra kimse olmadığını farkına vardım. En büyük amcamla konuştum, babamla konuştum. Ondan sonra tamamen babam mesleğine yöneldim. Ee, gelecek vaat edecek bir iş, hiçbir zaman bitecek de bir iş değil. Ya i̇çimde zaten bu şekilde aksesuarlara ilgim vardı. Yok değildi. Benim eskiden bisikletim vardı. Mesela ben bisikletlere karşı çok zaafım vardı açıkçası. Bisikletlerimi süslerdim. Onlara egzoz takardım.